Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta aklındaki kişinin düşüncelerini, duygularını, eylem ve hareketleri nelermiş? Bakalım sevgili aslanlar. Evet, en doğru kanaldan en doğru bilgiyi kolektifin adına niyet ediyorum sevgili aslanlar. Evet. Karşı tarafın size olan davranış şekli, bu haftaki size olan davranış şekli, size olan düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri, sizin karşı tarafa, karşı tarafa düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz, sizin karşı tarafa davranış şekliniz. Toprak dokuzlusu. Evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlar, hayatın küçük lükslerini tadını çıkartma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Evet, bu hafta sizin için de güzel bir hafta olacağını düşünüyorum. Toprak dokuzlusu çıktı. Toprak dokuzlusu bolluk, bereket ve refah kartıydı. Burada huzurlu bir e, hafta geçireceğinizi, kendinizle ilgileneceğinizi, hayatın küçük, küçük lükslerin tadını çıkaracağınızı söylüyor Toprak dokuzlusu bize. Evet, bakalım ek kartlarımızı da alalım şöyle. Oo, kupa sekizlisi. Sevgili arkadaşlar, bir arayış içindesiniz. Ee, kendi içsel yolculuğunuza da çıkabilirsiniz ya da bir yolculuğa da çıkabilirsiniz. Reel hayatta da bir yolculuğa çıkabilirsiniz sevgili aslanlar. Hmm.
Evet. Hmm, çok güzel. Evet, karşı tarafın davranış şekline baktığımda evet burada karşı taraf bir karar almış sevgili arkadaşlar. Bu kararla birlikte aklınızdakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Evet, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengeye getirmek gibi. Evet sevgili ee, Aslan Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin davranış şeklinde bu hafta daha kararlı görebilirsiniz. Hem duygularında hem de zihninde daha net ve daha a, kararlı bir şekilde davranış sergileyebilir. Burada da e, tılsım sekizlisi var. Evet, e, iş hayatında ya da ilişkiye dair e, ne kadar böyle emek verdiğini ve bu emek, emeğin de e, ödüllerini alacağı zamanı gösteriyor e, burada bize e, tılsım sekizlisi. Evet, ilişkiye dair emek verdiğini, ilişkiye dair e, çok ince ve naif olduğunu gösteriyor ve çok da sabırlı olduğunu gösteriyor karşı tarafın. Evet, e, ince ince nakış gibi işlemiş çünkü burada e, bu ilişkiye dair aldığı kararlar e, bu ilişkiyi e, daha iyiye götürmek, daha ileriye götürmek için bir çaba, bir mücadele var karşı tarafta. Düşüncelerine baktığımızda bir toprak ikilisi. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha e, eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Evet sevgili arkadaşlar, uzun zamandır kararsızlık bir dönemdeyse karşı taraf artık düşüncelerini, kararlarını netleştirmiş ve bu karardan da yeni bir başlangıçla, yeni bir teklifle gelebilir karşı taraf düşüncelerinde. Evet, hava onlusu ve kupa dokuzlusu. Burada bir ilişkinin bittiğini gösteriyor. Bir zor zor bir durum sonu sonu değişimi kucakla, her şeyin yolun yoluna girmesi için. Zor bir durumun sonu değişimi kucakla her ve her şeyin yoluna girmesi, bir bağımlılıktan kurtulma. Evet sevgili arkadaşlar, karşı taraf e, hava onlusuyla bir bitiş yaşamış ve bir değişim ve dönüşüm yaşamış. Bu değişim ve dönüşüm ve dileklerinin, arzularının gerçekleştirdiği bir duruma gelmiş. Burada kupa dokuzlusuyla artık e, kendi hayallerini, kendi arzularını doyumuna erişmiş ve bunu tamamlamak istediğini gösteren bir kartımız var. Evet, şu an daha duygularından emin, daha huzurlu, daha mutlu bir değişim ve dönüşüm yaşamış karşı taraf sevgili arkadaşlar. Evet, o değişim ve dönüşümden sonra geldiği nokta ise daha huzurlu, daha mutlu ve bunu e, artık şöyle söyleyeyim.
Duygularını burada bir e, kupa dokuzlusunun gideceği yer kupa onlusudur. Tamamlanmaktır, bir aile olmaktır. Burada şu an duygularından daha huzurlu, daha mutlu, daha böyle e, dileklerini, gerçekliğini yaşadığı bir durumda sevgili arkadaşlar. Evet, e, su uşağı hayatına yeni bir giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. Burada e, sevgili arkadaşlar hayata yeni birisi giriyor ya da hayatına e, siz varsan size dair ilişkiyi yeni bir seviyeye taşımak da olabilir. Ya da işte e, sezgileriyle hareket de etmek olabilir. Ya da dediğim gibi e, hayatına yeni bir girip yeni birisi giriyorsa bununla ilgili bakın bir kafa karışıklığı yaşamış olabilir. Buradaki kafa karışıklığından dolayı da e, şu an bir illüzyon yaşamış olabilir. Çünkü odaklanması gereken e, bir durum var. Doğru şekilde odaklanması gerekiyor. Burada odaklanamadığını gösteriyor. Kafasının karışık olduğunu gösteriyor. Birçok şeye bir anda sahip olmak ister gibi e, hayaller kurduğunu görüyoruz eylem kartlarında sevgili arkadaşlar. Evet, ilişkiye dair bir başlangıç yapmak istiyor. İlişkiye, da, ilişkiye dair bir hareket almak istiyor. Fakat e, bir de burada bir kafa karışıklığı yaşadığını gösteriyor karşı taraf. Evet, sizin düşüncelerinize baktığımda sevgili aslanlar, siz evet e, büyücü kartıyla hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyeti ve kaynaklarını, kabiliyetin ve kaynakların var. Hayatı büyütür. Bakın siz burada aslında hazırsınız. Hayallerinizi gerçekleştirmek için hayatınızın kontrolünü eline aldığınız bir e, düşünceye sahipsiniz. Artık bu düşüncelerinizin kontrolünü elinize almışsınız. E, ve bununla birlikte bir imparatoriçe kartı geldi. Bakın burada da toprak dokuzlusu vardı. Burada düşüncelerinizde ablası gelmiş. Yani burada bir rahatlama, bir genişleme, daha böyle sağlam temeller üzerine kurulacak, sağlam temellerle e, karar alacak bir dönemdesiniz sevgili arkadaşlar. Ve bunun için de artık hazırsınız zaten. Elinize kontrolünüzü de almışsınız. Bununla harekete geçebilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, duygularınıza baktığımda aslında duygularınızda ee, motive edici, idealist, hırslı, karizmatik. Duygularınızda taviz vermeyen, duygularınızda böyle çok ee, zorlayan, lider olmak isteyen, kendi e, egonuzu, kendi e, hırslarınızı beslemek isteyen bir durumdasınız. Evet sevgili aslanlar, burada aslında e, tamamen kendinizi beslemek istiyorsunuz. Yani duygularınızı, karşı tarafın sizin duygularınızı beslemesini istediğiniz bir durumdasınız. Çünkü siz e, daha net kararlar almışsınız. Yani net kararlar derken şöyle, yani kendinizden bir şey vermek değil de karşı taraftan almak isteyen tarafsınız. Fakat burada e, Tılsım Prensi ile evet e, bir şeyleri e, harekete geçirmek istiyorsunuz.
Ya da şöyle söyleyeyim, tılsım e, burada hırslarınızı aslında o kadar körleşmiş ki, yani duygularınız o kadar, hırslarınızdan dolayı duygularınız o kadar körleşmiş ki, fakat artık bunu değiştirmek için kendinize ve karşı tarafa bir teklifle gidebilirsiniz. Yani burada yeni bir şeylere adım atmak isteyebilirsiniz. Bu yeni bir şeyler nedir? Somut bir şeyler. Somut ve sağlam bir şeyler. Fakat e, karşı tarafa hmm, adım atarken aslında sizin de beklediğiniz bu. Yani sağlam şeyler istiyorsunuz. Tamamen somut şeyler istiyorsunuz duygusal anlamda. Kararlısınız artık yani bu konuda netsiniz yani. Ben e, elle tutulur bir şey görmek istiyorum diyorsunuz. Çünkü bakın burada para asını elle tutuyorsunuz. Ve bu para asını elle tutmak ne demek? Ben sağlam bir duygu istiyorum. Yani somut bir duygu, duygu istiyorum diyorsunuz. Evet sevgili aslanlar. Evet, e, burada e, eylem kartınıza baktığımda iyi ekilmiş tohumlar, harekete ge- geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Evet, sabır çalıştırmışsınız ee, sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır çünkü sabrediyorsunuz. Çünkü neden? Kalbiniz kırık. Çok kırıkmış e, sevgili aslanlar. Kalp kırıklığı yaşamışsınız burada. Burada e, bir takım e, başka etkenlerden dolayı ya da başkalarından dolayı bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. E, aldanma, aldatılma durumları da olmuş olabilir sevgili aslanlar. Sabretmişsiniz ama sabır çalıştırarak bekleme durumunda kalmışsınız sevgili aslanlar. Hala da bekliyorsunuz. Bek bakalım. Ee, sizin davranış şekliniz aslında bakın hem aşıklar kartı hem de kupa onlusu. Yani siz aslında e, karşı tarafında sizin e, iletişim, doğru iletişim kurulduğunda e, doğru bir ilişki yaşayacağınızı, o kişiyle huzurlu bir ortamda, yani bakın karşı tarafın duygularında kupa dokuzlusu vardı. Sizin de davranış şeklinde kupa onlusu var. Artık bir tamamlanmak istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tamamlanmak istiyorsunuz. Sevgililer kartıyla da aşıklar kartıyla da burada bir karar alıp bir iletişim kurarak, doğru iletişimi kurarak aslında aradaki sıkıntı belki de iletişimsizlikti ama artık düşüncelerinizde de bir rahatlama olmuş. Artık düşüncelerinizde de bir <clears throat> tamamlanma duygusunu yaşamak istiyorsunuz. Ee, böyle daha sağlam temeller üzerine kurulmuş bir e, ilişki şekli istiyorsunuz ya da evlilik şekli istiyorsunuz. Evliyseniz evliliğinize dair, ilişki yaşıyorsanız ilişkinize dair. Burada da artık o düşüncelerinizde, e, düşüncelerinizi kontrolünü eline almışsınız zaten ve yeni bir başlangıç yapmak istediğinizi söylüyordunuz.
Burada da evet, doğru iletişimle kuracağınız, geleceğiniz yer aslında gelmek istediğiniz davranış şekliniz kupa onlusu. Yani huzurlu, mutlu, e, güçlü bir aile kurmak istediğinizi söylüyorsunuz sevgili aslanlar. Evet, doğru iletişimi kurduğunuzda kararı, aldığınız karar tamamen bir aile olmak, tamamlanmak, huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamak. Sevgili aslanlar, inşallah da öyle olur. Evet, bakalım. Karşı tarafta teklifle gelmek istiyor. Fakat, fakat kafası karışık. Doğru odaklanamıyor eylem ve hareketlerinde. Belki de sizin bu durumunuzdan dolayı da olabilir. Yani burada <clears throat> bir sabretme, bir bekleme dönemindesiniz ama kalbinizin kırık olduğunu da biliyor. Kalbinizin incittiğini de biliyor. Bu yüzden de doğru şeye odaklanamamış olabilir. Evet, ya da bunun farkında değil karşı taraf. Sizin kalbinizin kırık olduğunun farkında değil. Evet, buna odaklanamamış olmayabilir yani. Aslında karşı tarafın yapması gereken şey doğru şeye odaklanması. Evet, bakalım evren kartımız bize bu konuda nasıl bir mesaj verecek? Oh, oh, çok güzel. Bakın. <laughs> Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vaktidir. Evet, evren de size. Oh, zaten bu kartların üzerine böyle bir şey gelmesi muhteşem olurdu. Evrenin de sizi desteklemesi çok güzel. Bakın, çünkü sizin de istediğiniz şey karar alıp ve bu kararla birlikte, bakın aşıklar kartı ayrıca bir karar almaktır, bir uzlaşmaktır, bir e, aynı harmoni içinde yaşamaktır sevgili arkadaşlar. Ve e, bunun gideceği yer zaten kupa onlusu gibi huzurlu, mutlu bir aile ortamıdır. Daha güvenilir, daha huzurlu, daha mutlu bir aile ortamıdır sevgili arkadaşlar. Yani e, kutlama da bunu destekledi sevgili aslanlar. İnşallah hakkınızda en hayırlısı olur diyorum. Evet, bakalım. Melek dostlarımız nasıl bir rehberlik verecek?
Oyun. Sevgili insan, sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarının sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk ve eğlence, kahkaha, enerji yükseltecek şeyler yenile, yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin. Evet, ee, aranızdaki o enerjiyle birlikte mutlu sona ereceğinizi, mutlu bir kavuşum olacağını melek dostlarımız da size burada oyun kartıyla aslında e, melek dostlarımız burada içinizdeki o çocuğu çıkartmanızı, e, hayatı biraz e, oyun gibi görmeniz gerektiğini söylüyor. E, sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylelikle böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin. Evet sevgili aslanlar, bakın burada aslında endişeleriniz e, tamamen iş, parasal durumlar da olabilir. Artık bunu bir kenara bırak diyor. Yani biraz içindeki o çocuğu çıkart. E, neşelen diyor size sevgili aslanlar. Egolarınızdan, hırslarınızdan arının biraz. Evet, arının sevgili aslanlar. Umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur sevgili aslanlar. Aa, sevgili aslanlar, ee, iyi bir hafta diliyorum. Sağlıcakla kalın ve sevgiyle. Hoşça kalın.